Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Altın gol, kral tacı, çifte şans, mega altın. Başka da bir şeyimiz yok, daha ne olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Biliyorsunuz bu kanalda 10.000 aboneye ulaştığımızda canlı yayın açacağız 200 saat. Ve o zaman yine sizlerin şansına kart kazacağız ve çıkan ikramiyeyi sizlere göndereceğiz. Bilginiz olsun. Kart ücretiniz düşük. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin. Bu iş şans işidir biliyorsunuz. Çıkmaz çıkmaz ama bir şansınız vardır, çıkar. Evet, ilk kartımız Kemal Gülmez adına geliyor. Sağ olun.
50 orada.
50.
Seçebilirsiniz.
Evet, Kemal Gülmez'in adına. Senin sadece dikkatin burası olsun Ali. Başka bir şeyle ilgilenme abim. Ve yavaş yavaş baka baka git. Ben hem tezgah hem seni takip etmeyeyim. Sen kartları takip et. 28, 46, 19, 25, 49 ve 38. 39'u göremedik. 17 yok. Hay kornanız bassın. 48 var mı? Yok. 15 yok. 22 yok. 41 maalesef. Yine elleri, parmaklar siyah siyah demeyin ki kir. Hep kazı kazan barkodun kiri arkadaşlar. Bazen öyle bir iki gereksizin yorumunu gördüm. Gerçi cevap vermiştim ama işte kirli parmaklar diye, ama parmakları kirli değil, hep barkod. Akşama kadar barkod kazıyor. Biz de aynıyız. 16 yok.
Boya boya mürekkep.
47 yok. Tamam, sinirlenme Ali, bak şekerin çıkacak yine, yapma. Evet, 2 yonca gördük. 10 yok. 29 yok. 34 02 bulamadık. İyi bir yonca gördük. 500 mü verdim?
Hayırlı işi versin.
Var mı numara? Bir bak bakayım, bir gözden kaçan olmasın.
Bunda bir şey yok herhalde değil mi abi?
Evet, maalesef bu boş.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
28 yok. 46 yok.
Evet. Bunda bir 500 gördük arkadaşlar. İkinci karta geçeceğiz. Evet, ikinci kartımızda İbrahim Halil'in şansına. Instagram adresimiz de dengesiz adam 3535. Oradan da takip edebilirsiniz bizi. 23, 02, 43, 33, 45 ve 46. Evet, 31 yok. 14'ü maalesef bulamadık. 36 yok. 28 göremedim. 08 yok. 35 yok. 42 yok. Evet, 41 20 yok. 16 olmadı. Bir yonca gördük. 39 yok. 32 yok. Hep bir rakam gidiyoruz bakalım. Evet, 09 30 yok. 13 yok.
03 yok. 10 numara yok. 32 22'ymiş o. Evet, 21 bak yukarıda 23 var. 17 yok. 19 11 01. Evet, bu kartımız boş çıktı. İbrahim'in adınaydı. Evet, diğeri de Ferhat Akbal. Evet, Ferhat'ın şansına. Arkadaşlar sizler çok şansınızı denemeyin. Kazı kazan çok ciddi anlamda çok tehlikeli bir oyun. Adamı çok içeri alır. Bakmayın biz yani çok kart kazıyoruz ama en azından biraz amorti çıkıyor, biraz zarar oluyor. Sosyal medyadan gelirlerimiz var, kanallarımızı devrediyoruz, satıyoruz falan derken amorti ediyoruz. Bu sırada belki büyük bir şey yakalarız diye devam ediyoruz. Ama biz zarar etsek ben bu kadar kart kazımam. Saf değilim, bilginiz olsun. O yüzden sizler de çok şansınızı zorlamayın.
Ben de yağ alacağım ya.
Büyük ikramiye için şansınız 50 milyonda 4. Bunu hiç unutmayın. Öyle bir tane iki tane tabii deneyin ama fazlası çok zarar. İnsanın ocağına incir ağacını diker, bilginiz olsun. Bunu her zaman söylüyorum ben. Evet, 45 yok. 09 yok. 34 yok. Yani genelde kasa her zaman kazanıyor. Bir şekilde birazcık verse de o birazcık verdiği o şans diye gidiyor. Örnek veriyorum, 100 kişiden bir kişi alıyor. 99 kişi o kasaya para ödüyor arkadaşlar. 300 mü var bunda? Evet, bunda da bir 300'ümüz var. Bunu aldık.
Bunlar kutu yapalım.
Evet, bu da Özgür'ün adına, Özgür Betaş. Soy ismi yanlış söylüyorsam özür dilerim. Ama Özgür Betaş diye not almışım. 15, 13, 18, 26, 36 ve 09 arkadaşlar. 02 yok. 21 yok. 38 yok. 41'i bulamadık. Bir yonca gördük. 39 maalesef. 14 yok. 36 var. Oo, 1000 lira verdi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Keşke 10.000 olaydı. 12 yok. 31 yok. 24'ü bulamadık. 07 yok. 47 yok. 45 yok. 04 yok. 16 49 maalesef. 28 yok. 22 yok. 25 yok. 29. Evet, bunda bir 1000 lira var. Özgür Betaş'ın şansınaydı bu. Şöyle bir alalım bunu. Evet, bunda bir 1000 lirayı gördük arkadaşlar.
Burada Mustafa.
Tamam, video çekiyoruz da abi. Ara gelsin.
Ha, aram mı?
Azıcık bekleyelim arkadaşlar. Biz video çekiyoruz, sen gelme.
Evet, mega altına geçiyoruz. Bu da Polat Aydın.
Alo.
Polat Aydın'ın şansına olacak.
Video çekiyoruz, gel hadi. Gel gel, video çekiyoruz. Tamam, geliyor mu? Tamam.
Evet, Polat Aydın'ın adına mega altınla devam ediyoruz.
Karşı gidelim belki.
Hadi Ali.
Ha şunlar 5000 çıksa var ya.
İnşallah. Evet, bonuslarımız boş arkadaşlar.
Bunun kazması güzel de para çıkmıyor ha.
Değil mi lan?
<laughs> Bak canım kaymak.
Evet, 24, 20, 26, 03, 25, 19 ve 13. Devam edelim.
Biraz para gelsin.
33 yok. Sağ ol Ali abi. 12 yok. 27 yok. 23, 11 yok. 21 yok. Ne yapıyorsun? 18 yok. 04 yok. Abi 2 200 müydü? Öyle bir şeydi ya. Ali biraz bekle abicim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 abi bura. Bereket versin abi. Ne var ne yok? 17 yok. Ali baka baka git. Kazı yukarı bak. Bunlardan al. Video çekiyorum benim YouTube kanallara da. 16 yok. 01 yok. Evet, bu da boş çıktı. Geçiyoruz diğer karta. Bu da Erdem Güner'in adına arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Sarıları kaldırdılar artık. 50'likleri.
İyi. Yer açmıyor.
02, 20, 37, 26, 27, 12 ve 19 arkadaşlar. Evet, bu da Erdem Güner'in adına. 07 yok. 09 maalesef. 34 yok. 31'i bulamadık. 23 yok. 15 yok. 18, 22 yok. 30 yok. 11, 06 var mı? Yok. Baka baka gidelim. 35 yok. 16 yok. 28 olmadı. 10 yok. 08 yok. 4 yok. 5'i bulamadık. 8'i bulamadık. Hep boş çıkıyor megalar. 32 yok. 38, 39 yok. 10 yok. 21 yok. Bu da boş çıktı. Evet, bu da Yusuf Yazıcı'nın adına arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Alacaksan onlardan al, başka yok.
Ya festivalin takabilirim. Neyim?
Ha, gel izle. Evet, 31'i göremedik. 25 var mı Ali? Yok. 28 yok. 02 yok. 14 yok. 15 maalesef. 29 yok. 33 07 yok. 23 12 40'ı bulamadık. Hep boş ya. 04 yok. 03 yok. Kaç o?
23.
23 yok. 34 var mı? 21 yok. 16
Yok.
30 da yok. Evet, kendini şanslı hissedenler yorumlara isim yazmayı unutmayın.
Yok, bunda da bir şey çıkmadı. İki tane kır çıktı.
Değil mi? Evet, bu da boş arkadaşlar.
Bu bir 2000
Geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Serdar Elmas'ın adına.
2500 olsun.
Serdar'a da selam olsun. Dur Ali bir ekran almadı. Elini çek abicim. Çek elini bir. Heh. Tamam. Kartı tam kapatma Ali elinle. Yandan kenardan tut abisi. Evet, 27, 21, 17, 28, 19, 14 ve 26. Bu da Serdar'ın şansına. 13 yok. 18, 16 yok. 36 göremedik. 25 var mı? 12, 01 yok. 09 yok. 40, 07 yok. Bu arada biri çözünürlükle ilgili yazmış. 60p çekmeyin diye. Arkadaş yani telefonla çekiyorum ve en iyi telefonla çekiyorum. 16 Pro Max kullanıyorum. Yani sen videoda altta video izlerken ayarlara bir tıklarsan oradan çözünürlük ayarını 1080 yaparsan videoyu çok net seyredersin. Yine de bir sorun olursa yorum yazarsan yardımcı olurum, bilgin olsun. 300 mü var Ali onda? Ha? Evet, bunda bir 300 var. Geçiyoruz diğerine. Bu da Reyhan Hanım'ın şansına olsun. Evet, Reyhan Hanım'a da selam olsun diyelim.
Neredeyse çıkmadı ha.
Çıkmıyor hiç, evet, paradesiz. 37 08 14 30 07 28 ve 16. 02 yok. 25 yok. Abi ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
İyi vallahi, video çekiyoruz.
Ha, iyi. Bol şanslar.
Allah razı olsun. 33 göremedik. Kaç o?
06.
6 yok. 18
Yok.
26 mı?
Aynen.
32 yok. 40 yok. Devam edelim.
Bitti mi? O şeyi de getiriversene zahmet be.
36 yok. Abi görüşürüz.
Getireyim. Burada dursun mu?
Ha 28 var.
Evet, 28'de bir 200. Dursun, alırız abicim. Gel, videoyu niye bırakıyorsun sen?
Yok yok dursun ya.
Tamam. Başka şeyle ilgilenme oğlum.
17 var mı?
Yok.
35, 10 yok. 11 numara. 03, 27, 15 var mı? Hadi bir numara daha bulalım ya. Evet, bunda bir 200 var. Evet, geçiyoruz diğerine arkadaşlar. Evet, bu da Nurşen Yörük. Nurşen ablanın şansına olsun. Buyurun. Bekle Ali. Abi bunda neyimiz var? 50 50 100 liramız var. İki tane alabilirsin. Bol şanslar. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Sağ ol. Arif sigaranı burada iç oğlum. Müşteri gelirse müşteriye bak. 8, 30, 23, 21, 39, 31 ve 24. 32 yok. 10 yok. 34 göremedik. 35 yok. 7'yi bulamadık. 13 yok. 24 var. Geçme Ali. Bakarak git abi. 300 lira.
Yok, ben şeyi gördüm de.
Evet, devam ediyoruz.
Buna bakıyorum zaten.
37 yok. 12 var mı? Yok. Kazı öyle bak. Kazı öyle bakarsan hiç kaçırmazsın. Acele yok yani. 36 yok. 14'ü bulamadık. 11 yok. 05 yok. 19, 27'yi göremedik. 28 o da yok. 30 var. Geçme. 200 de oradan verdi. Devam ediyoruz.
500 mü çıktı buna? 500.
500 oldu şu an. 09 yok. 18, 33 var mı?
Yok.
03. Evet, bunda da bir 500 gördük. Evet, geçiyoruz diğerine. Evet, bu da İnci Hanım'ın şansına olsun.
Ali abi Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Tamam, reklam yapma Arif.
Biraz sonra şey yaparsın ya.
Suyu yak da kahve içelim. Bir kahve ısmarlayayım sana.
Öyle mi?
Bir tane alalım, üçümüz içeceğiz oğlum. Hayat pahalı.
Yok gidecektim de.
Hadi suyu yak da içeriz.
Mustafa da geliyor bak.
Hadi bakalım. 35 yok. Evet, bu da İnci'nin şansına. İnci aklıma geldikçe balık aklıma geliyor. 6 ay oldu İnci geldi buraya.
Veysel nerede Veysel?
Sonra balık sözü verdi. Hala balık yapacak, gelecek de. İnci, her videoda söyleyeceğim artık böyle.
İçine su doldurun.
Hadi Ali. O bakar, o çocuk değil. Hadi oğlum sen burayı kazı.
Anlamıyor ya.
Hadi Ali. Bırak başka şeyleri Ali. 3 numara yok. 18 yok. 01 yok. Kaç? 9'u bulamadık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. 23, 26, bak görüyor musun rakamı? 12 yok.
14 var mı?
15.
11 yok. 17. 13. Evet, geçiyoruz altın gollere. Evet, bu da Sebiha Ergin Hanım'ın şansına olsun. Sebiha Hanım da sağ olsun benim çok eski izleyicilerimden biri.
Açalım.
Yıllardır hep bizi takip ediyor, destekliyor. Nursel de öyle. Biz daha bu işi yapmadan önce bile başka yerdeyken video çekiyorduk. Gene bizi desteklerdi. Aklıma gelenler bunlar. Devam ediyoruz. Abi az böyle kenara gel, öyle bak. Ha.
Ha.
5-2 bir tane gol yakaladık. Devam ediyoruz. Menderes karanlık yapma, öbür tarafa gel. İyi, bir 300 lira Sebiha Hanım'ın şansınaydı bu. Acele etme, bekle Ali, buraya bir göreyim.
Açamadın mı?
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Lütfü abinin şansına olsun. Urla'dandı sanki. Lütfü abi rica etmiş aşağıdan yukarı doğru kazıyın diye. Lütfü abinin ricasını yapmış olalım. Hadi alttan başla, yavaş yavaş, hadi acele etmeden. Evet, 5-8 4-7 yok. Bir gol atar mıyız dedim ama. 5-7.
Burada 3 çıkar şimdi, gördün mü?
Arif, senden bir şey rica etsem yapar mısın? Hızlı bir şekilde. Önce şunu çek abi, sonra öbürkünü.
Şey açamadım ya.
He? Yapamadın mı? Gel çık oradan, sen öbür işi yap, Ali onu yapsın. Hallettin mi? Tamam. Evet, nerede kalmıştık? Bu da Eylül Kaya'nın şansına olsun. Evet, Denizli'den Eylül Kaya. 3-8 yok. Buyurun. Beni takip et. Bekle müşteri varken. 200'lük mü abi?
Evet abi.
Koparayım abi. Bir tane mi istiyorsun? İkili mi alacaksın?
Hı hı.
Al abi. Bol şanslar.
50.
Kapat abi. Kapat kapat kapat. Kaşık vereyim mi abi?
Yok. Güzel.
Evet, 3-7 yok. 2-7 yok. Hızlı ol lan. Oo Arif. Evet, maalesef burada olmadı. Bu da Eylül Hanım'ın şansıydı.
Bizimkini mi diyor?
İnşallah bir dahaki sefere diyoruz.
Getirsene mi? Getirsene mi?
İndireyim mi kaldırayım mı?
Evet, bu da Giresunlu Tolga.
Demiri getir, demiri.
Demiri al, bunu kapat oğlum.
İndir diyor.
Hayır abi, alsana bunu.
Ben bizimkini yapacağım. O şey zor oluyor bu.
İyi hadi bakalım, tamam. Menderes yanında kazı.
Bugün yarım kalmış.
Evet, Giresunlu Tolga'nın şansına bu da. Abi sana ne verdim? Yardımcı olayım sana. Söyle sen bana. 500 lira birinde var. Bunda 700 var. Ne veren?
Evet, zaten bir tanesini daha aldım.
Ali biraz bekle abicim beni.
500 alayım abi ben.
Evet 2, 4 şöyle uçmasın. 500'ü verdim. Menderes'e de bir tane yüzükten ver arkadaşlar. Şöyle biraz beklettim sizi. Tut abi.
Hangisi o mu?
Bol şans. Tamam, parasını verdi. Evet devam ediyoruz.
Ha.
İyi bir gol attık bari. Giresun'un Tolga'nın şansına. Umarım güzel bir para verir. Evet 400 lira vermiş oldu. Şöyle geçiyoruz. Evet bu da Özgür Özkan. Özgür Özkan'ın şansına arkadaşlar.
Ha. E buldu o aldı zaten bu
4-3 4-8 50 liradan başlıyor ama sizin yaşınız tutmuyor.
100.
Olmaz. 100 lira var Menderes.
Kaldı ya.
Sağlık olsun. Menderes iki tane o. Bak bakayım. Bir mi? Tamam.
İyi bu da.
Şundan alsaydın şansın ondan gitmiş.
Bu da kendini kurtardı.
200 lira. Bu kimin adınaydı?
Özgür.
Özgür'ün adınaydı. Evet bu da Kadir Ay. Kadir Ay'ın adına arkadaşlar. Sağ ol canım. Buyurun. 3-7 yok. 3-4 yok.
Ha.
9-8 bir tane gol attık. Kadir Ay adınaydı bu da. Hadi güzel bir gol olsun.
Bana
Ali biraz bekle şimdi beni. Şu Menderes'i bir yolcu edeyim. Evet 100 100 200 lira. Al Menderes.
Hadi eve git hemen.
Evet geçiyoruz hemen yerine. Bu da Muhammed Çalışkan. Evet Muhammed Çalışkan adına olsun.
İçmeyeceğiz şunu.
2 4 3 3 8 yok. 6 7 3 6 3 7 devam ediyoruz.
Ha.
6 3 bir tane yakaladık. Ali güzel bir gol at oğlum. Şöyle binlik olsun, ne bileyim 2000'lik olsun. Evet bu da 300 verdi. Buyurun. Evet geçiyoruz yerine. Bu da Avni Yazıcı'nın adına olsun. 4-6 yok. He? 4-5 yok. Eller şuralarda bak. Bak burada burada. Al abi şuradan işte.
Yani 100.
2-4 yok.
Burası 50.
Bu da olmadı mı?
Bunda yok.
Bu Avni Bey'in adınaydı. Evet bu da Arzu Bozok. Arzu Hanım'ın şansına olsun.
Ha.
Evet Arzu Hanım bir gol attı. Arzu Hanım inşallah yaşıyorsunuz. Sesiniz hiç çıkmıyor. Yorum da görmedim gerçi. Bir iki gündür ya da ben görmedim.
Ha.
Evet ikinci maçı da aldık. Devam ediyoruz.
Bunu da aldık.
Evet, üçüncü maçı da aldık.
Bunu da aldık.
Evet, çok güzel.
4 oldu.
Arzu Bozok şansınaydı bu.
Bunu 5.
4-2. İnşallah 2 milyarlık karttır. Ah be ya. Şu 3-6'da olsaydı.
6.
Evet, bu 200 lira ver. Güzel kazı. Gol olan yerleri görelim. Tamam. 8-2. O da 200 verdi.
Binlik herhalde o ya.
1200 olabilir. 600 olduk. Buyurun. Evet. 800 oldu. 1000 lira oldu. Evet, 1200'lük kart bu. 1200'lük kartı bulmuş olduk.
İlk defa ben görüyorum ha.
Öyle mi? Çok çıkıyor bundan ya.
Vallahi. Bu çöp abim ben. Çöpleri buraya koyayım değil mi?
Ver buraya 10 lira o. Sen boyuna yanlış para veriyorsun ha.
Kim? Ben şundan bir tane daha alacağım.
50 mi vereceksin dedi.
Ya insan ol ya.
Oğlum boyuna olur mu boyuna boyuna? Dikkat etsene. Bu senin bir gol.
200 200.
Menderes sen 200 mü verdin?
Ha.
Bir tane gol mü alacaksın?
Bu mu?
Kopar Menderes'e. Evet, bu da geçiyoruz hemen diğerine. Evet, Hacer. Amasya'dan Hacer'in şansına. Evet, başka kalmadı. Kaldırdılar diğerini.
Ya.
Evet.
O sayılar oluyordu.
V8 yok.
Onlar güzeldi ya.
Evet, şimdi bu da 100 lira olacak.
O çıktı bir tane 50.
Ya 8 5 atıp gidelim.
Ben mi yanlış gördüm şurada?
Tamam, devam ediyoruz. Çok kazım Ali'cim. Olduğu yeri kazı yeter abisi.
Burası daha
Şundan bir tane alayım abi.
Bir mi?
Aynen.
Evet, şuradan şöyle verdim bir tane size.
Bir tane de şu 50'likten.
Tamam.
Hadi yükle.
Ali bekle biraz abi.
Bunda çıkmadı.
Bu da 200 o.
Şu 50.
Tamam aldı.
Orayı aldık. Bu şurada kalsın. Bu Hacer'in şansı neydi? 200.
Bunda para yok.
Evet, geçiyoruz. Bu da Uğur. Uğur'un şansına olsun.
Unutuyorum hep oradan gidiyorum.
2-4 yok. 5-7 yok. 4-5 yok. Koparamadı mı be?
Koparacağım da yırtmayayım diye uğraşıyorum.
Menderes olmadı mı? Vatan sağ olsun. 5-6 yok. 2-8 yok. Evet. Geçiyoruz diğerine. Bu da Ahmet Kuzucu. Ahmet Kuzucu'nun şansına 3-5 yok. 4-5 yok. 7-8. 2-7. 4-6. Evet, bir gol attık. 9-4 çok güzel.
3-8. Evet, bir gol var bunda. O da 200 lira verdi. Evet, geçiyoruz diğer altın gole. Bu da web darbenin şansına arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz de dengesizadam3535 arkadaşlar. 2-7 yok. 5-8. Ne çok korna çalıyorlar ya. Ali parmağını aşağıya al abicim. O baş parmağını aşağı al, videoyu tam alayım. Heh. Tamam, şimdi kazı.
Ha.
Ha, bir gol attık lan 6-4. Ulan web darbe bir gol attın lan.
Güzel bir şeydir ya.
Hadi bakalım.
Ay, iyi.
Evet, bu da web darbenin şansınaydı. Evet, geçiyoruz kral tacına. Bu da bizi izleyen herkeslerin şansına olsun. Umarım zarar etmeyiz arkadaşlar. Bu kart gerçekten pahalı. Yazıyorsunuz yorumlara benim adıma kral tacı diye ama herkesin şansına bir kral tacı kasınak evin yolunu bulamayız inanın. Ama bir tane kazıyım istedim yine herkesin şansına olsun. Ali kaşığı geriden tut abim. O kaşığı. Kaşığı iyicene geriden tut abim. Heh. Elinden gözükmüyor. İnsanlar izlerken güzel izlesin. Hadi bir hazine daha abi. Hadi be ya. İyi, bir dikey şansı var. Kahve alacağım şimdi. Video bitiyor.
Tamam bundan var. Başkan bir tanesini versene.
Hadi bekle abi. Şunu çıkar arkadaşa.
Hangi ne ya?
Şuradan çıkar arkadan bir tane.
Ne?
Alacağım. Burayı halledeyim. Bir yüzlük bir ellilik mi?
Aynen.
Al. Abi 2 dakika bekle, halledelim. Evet, geçiyoruz diğerine. Üstte bir şey yoktu değil mi Ali?
Yok.
Kaşı geriden tutalım gözüksün. Kart.
Bunda ya elmas ya bilezik gelir bak.
Sistem burada, video çekiyorum da ondan bekletiyorum. Son kart.
Elmas gelecek.
Olsun, sağlık olsun. Denemiş olduk. Hep çıkacak diye bir kavram yok. Hep çıkarsa kazı kazan oyunu olmaz zaten.
O da öldü.
Öldü mü orası da? Evet, geçelim bonuslara. Evet, bu kartımız da boş çıktı diyoruz. Bu videomuz da böyle olsun. Hoş ve dostça kalın arkadaşlar.